26 Ağustos'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'yi ziyaret etti ve rejimin Uygurlara ve diğer Müslüman Türk halklara karşı soykırım politikalarının sürdürülmesi çağrısında bulundu. Çin Devlet Başkanı konuşmasında baskıcı politikalarının devam edeceğini söyleyerek Uygurlara yönelik baskıyı teyit etti ve sosyal istikrarı en önemli öncelik olarak vurguladı. Ayrıca İslam'ın her türlü yasa dışı dini faaliyeti etkili bir şekilde ele almak için Çinlileştirilmesinden, zorla çalıştırma, yer değiştirmelerinden, standart Çin dili olarak Mandarinden ve daha olumlu propagandaya duyulan ihtiyaçtan bahsetti. Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi Başkanı Sayın Abdülcelil Karakaş konuyla ilgili yaptığı açıklamada, "Ey Çin komünistlerinin diktatörü Xi Jinping, 10 yıldır İslam'ı Çinlileştiriyorsun, Çinlileştirdin çünkü Doğu Türkistan'daki halk selam kelimesini bile kullanamıyor. Çin rejim hükümetinin sistematik baskıları ve asimilasyon politikalarıyla Doğu Türkistan'da topyekün bir halk asimilasyon ve soykırıma uğruyor. Milli, dini, siyasi ve kültürel olarak Doğu Türkistan'da Çinli olmayan tüm Türk kökenli milletler bu baskının kurbanı olmaktadır" ifadelerini kullandı. İslam İşbirliği Teşkilatı heyetlerinin Çin'in daveti üzerine Doğu Türkistan'a yaptığı ziyarete değinen ve sözde Müslüman alimlerin Çin propagandasına alet olduğunu hatırlatan Karakaş, Doğu Türkistan halkı Müslüman alimlerden, İslami kuruluşlardan, hareketlerden, Müslüman ülkelerden ve siyasetçilerden Doğu Türkistan halkının yanında durmalarını ve devam eden soykırımı ve Çin sömürgeciliğini sona erdirmek için harekete geçmelerini istemektedir, dedi. Çin'de ekonomik aktiviteyi desteklemek için farklı önlemler gündeme gelirken ekonomistler Çin büyüme tahminlerini aşağı yönlü revize etmeye devam ediyor. Bloomberg'in haberine göre ankete katılan ekonomistlerin 2023 medyan Çin büyüme beklentisi önceki %5,2'lik seviyeden %5,1'e geriledi. Beklentilerdeki bu revizyon büyük ölçüde 3. çeyrek tahminlerinin gerilemesinden kaynaklandı. ABD Dışişleri Bakanlığı Japonya'ya 104 milyon dolarlık uzun menzil seyir füzeleri ve bununla ilgili ekipman satışına onay verdi. ABD Kongresi'nin 30 iş günü içinde bakanlığın kararına itiraz etmemesi durumunda yönetim satışın yapılmasına onay verilen ülkeyle paketin içeriği için görüşmelere başlıyor. ABD Savunma Bakan Yardımcısı Çin ordusunun büyüdüğünü ancak ABD'nin askeri teknoloji avantajını koruduğunu söyledi. ABD Savunma Bakan Yardımcısı pazartesi günü Washington DC'de düzenlenen bir askeri teknoloji konferansında Hick'in nispeten yavaş olarak tanımladığı rakip Çin'le stratejik rekabetin olduğu dönemde yenilik yapma zorunluluğunun çok önemli olduğunu söyledi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu'na atıfta bulunarak ordunun kütlesine kendi kütlemizle karşılık vereceğiz. Ancak bizimkinin planlaması daha zor olacak. Vurulması daha zor, yenilmesi daha zor olacak, dedi.
Japonya Fukushima Daiichi nükleer santralinin radyoaktif atık sularını denize salmaya başlayınca Çinli vatandaşlar Japon kurumlarını ve Japon diplomatları farklı yollarla taciz etmeye başladı. Japonya bu tavrın durdurulması için Pekin'e çağrıda bulundu. Çağrıyı yapan bizzat Japonya Başbakanı Fumio Kishida oldu. Kishida, Japon diplomatik tesislerine ve okullara taş atıldığını, Japon kurumlarının telefonlarının yoğun arama nedeniyle kilitlendiğini söyledi. Japon Dışişleri Bakan Yardımcısı da Çin halkının sakin ve sorumlu davranmasını istemek için Çin'in büyükelçisini çağırdığını söyledi.